Bay Yanlış yayınlanan Cuma günkü bölümüyle fenomen dizi olmaya kesinlikle aday oldu ve Doğduğun Ev Kaderindir sezon finalini gerçekleştirdi. İhtiras, Bizans oyunları, güzellik, sosyete, intikam ve daha fazlası adeta bu dizide toparlanmıştı. Yaklaşık on gündür kulislerde çok konuşulan Beren Saat ve Kenan Doğulu haberine. doksanların fenomen dizisi Friends. Benim kariyerim bitirilmeye çalışılıyor. Kazanan bakalım. La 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 la. Merhaba. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? Sizleri çok özledim. Ben sizi özledim. Ya siz beni özlediniz mi? Bu süreç içerisinde ne haberler, ne bombeler, ne gelişmeler, ne gelişmeler. Ve lafı çok fazla uzatmadan hemen bu programımızın hashtag'i şiddete hayır diyoruz. Kesinlikle şiddet hayır diyoruz. Ve akabinde de bizlerle beraber huysuz melekler olacak, böyle sesler, bir şeyler, onlar bunlar hareketler dedikten sonrasında diyoruz ki neler var neler, işte Bay Yanlış'la programımızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Bay Yanlış yayınlanan Cuma günkü bölümüyle fenomen dizi olmaya kesinlikle aday oldu ve reytinglerde üçüncü sırada kendisini gösterdi. Ve akabinde önümüzdeki hafta çarşamba akşamından itibaren yayınlanacak işte bir dizi, yaz dizisi geliyor ve karşısına Kerem Bürsin'li Sen Çal Kapımı geliyor.
Üç kere kalbimden
Vur vur vur. Vur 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 ve tık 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 deyip Kerem Bursin bizlere merhaba diyor. Ve çarşamba akşamları bu dizi kesinlikle adeta zirveye göz kırpacak ve Can Yaman'la Kerem Bursin karşılıklı atışmaya başlayacaklar. Bu e, noktada hemen Star T V ve Kanal D atağa geçerek Star T V'de gündüz kuşağında e, Dolunay dizisi Yamanlı ve Gürelli olarak gösterilmeye başlandı. Kanal D'de ise Bürsinli Güneşi Beklerken dizisinin tekrarlarını izleyerek böylelikle alt kısımları dolduruyoruz. Ve daha sonrasında ise son dönemlerde gerçekten ciddi bir atılım gerçekleştiren Doğduğun Ev Kaderindir ve Doğduğun Ev Kaderindir sezon finalini gerçekleştirdi. Değerli psikolog Sayın Doktor Günseren Buğdayıcıoğlu'nun eserinden yola çıkarak gerçek yaşam hikayesinden birçok kesiti bizlere sunan dizi gerçekten bizleri adeta ekranlara kenetliyor. Ve bugüne kadar kendisinin e, Doktor Günseren Hanım'ın hiç bilgisi e, olmamasına rağmen ben e, bir gün tesadüf eseri evet Nezih'e gittim. Bir baktım ki raflarda çok okunan kitaplarda Kral Kaybederse kitabıyla kendisini aldım, okudum, tanıdım ve gerçekten çok önemli bir psikolog ve en çok satan romanlarında yazarı.
Ve o kadar çok e, etkilendim ki derken işte Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde sevgili Demet Özdemir'le birlikte sevgili İbrahim Çelikkol ilk defa bir araya geldiler. Tabii ki Demet Özdemir'i hep e, heyecanlı, yaz dizilerinden görmeye alışkın olduğumuz bizler bir anda bir baktık ki esasında ters köşe olduk. Burada en çok konuşulan konu kesinlikle ikisinin kimyası ve oyunculukları. Tabii ki eğlenceli yaz dizileri ve Can Yaman'la uyum sonrası bakıldığında e, sevgili Demet Özdemir'in oyunculuğu çok fazlasıyla tartışıldı. Evet, bakıldığında e, nasıl diyeyim size, gerçek yaşam hikayelerinin anlatıldığı bir dizide kendisinin o hareketli heyecanlı yapısından sonrasında bol bol ağlayan ve zırlayan bir Demet Özdemir görüyoruz. Ve buna karşılık ise oyunculuğuyla her zaman göz dolduran sevgili İbrahim Çelikkol. İbrahim Çelikkol da gerçekten iyi bir oyunculuk sergiliyor ama pandemi süreci içerisinde bakıldığında İbrahim Çelikkol da eşiyle ayrılma noktasına kadar gelmişti. Ve bakalım bu ikilinin kimyası önümüzdeki sezon bize hangi ışıkları tutacak? Kısa bir dipnot, Erkenci Kuş şu anda İspanya kanallarında en çok izlenen dizi sıralamasında birinci sırada diyoruz. Ve geçiyoruz bir diğer fenomen dizi ve benim de en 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 çok sevdiğim ve beğendiğim sevgili Yasak Elma. İhtiras, Bizans oyunları, güzellik, sosyete, intikam ve daha fazlası adeta bu dizide toparlanmıştı. Aman Allah'ım, bu sıcaklar bizi mahvetti. Özellikle nem, terlemelerden geberiyorduk. Ve sevgili Eda Ece, Şevval Sam ve Talat Bulut, Yıldız, Endo ve Halit üçgeninde neler oluyor neler. üç sezondur pazartesi akşamları çok ciddi dizilerin karşısında önemli reytingler elde ederek üçüncü sırada asla zirveden düşmeyen bu dizi dördüncü sezon içinde, yani önümüzdeki sezon içinde geçerli notu aldı ve dördüncü sezon çekimlerine başlanıyor. Ve tabii ki olaylar daha devam ediyordu. Adeta bitmiyordu. Başarısını katlayarak devam eden ve dördüncü sezon onayı alan Yasak Elma'da kadroya son dönemlerin en fenomeni sevgili Selin Ciğerci. Selin Ciğerci ile ilgili kulislerde konuşulan konu dizinin dördüncü sezonuna dahil olup olmayacağı. Geçen hafta Eda Ece'nin gerçekleştirilen doğum günü partisiyle ilgili yayınlanan bir fotoğraf bu olaylarla ilgili gelişmeler adeta ışık tutuyordu. Ve bir son dakika haberi yine Yasak Elma ile ilgili sevgili Neslihan Karabulut yönetmeni iki gün öncesi Instagram'da yayınladı ve diziye elveda ettiğini, yepyeni bir arkadaşa yönetmenliğini devrettiğini söyledi. Bakalım ihtiras, intikam ve ateşler bizi nerelere doğru götürüyordu. Ve, ve, ve Dolunay dizisi az önce bahsetmiştim. Dolunay dizisinin Jingle'larını hazırlayan ekip, aynı şekilde Yasak Elma'nın da jingle'larını hazırlayan ekip. Maalesef şöyle bir noktayı kaçırmışlar, onu ben hemen yakaladım. Oradaki Dolunay'daki bir iki tane böyle minik ara jingle'larıyla bakıldığında Yasak Elma'daki jingle'lar birbirlerine örtüşüyordu. O yüzden ekibe diyorum ki lütfen ama lütfen biz hayranlar çok dikkatli izliyoruz. Takipte kalalım, takip edelim ona göre, ona göre, ona göre. Oh çok sıcak. Eh.
Olmaz. Bu size yakışmaz.
Neler olmuş neler. İşte gelen bu sesle beraber diyoruz ki yaklaşık on gündür kulislerde çok konuşulan Beren Saat ve Kenan Doğulu haberine. Maalesef altı yıldır evli olan bu mutlu çift sürekli olarak ayrıldılar, boşandılar, boşanıyorlar, o oluyor, bu oluyor derken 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 gerçekten geçen gün Kenan Doğulu yayınladı ve dedi ki <clears throat> lütfen bizlerden direkt ilk ağızdan bu haberleri duymadan, dinlemeden hareket etmeyelim, birbirimizi üzmeyelim. Bence de çok doğru söylüyorlar. altı senedir hepimizin dilinde artık bir bakıma sakız oldu. İkisini de çok seviyoruz ve o yüzden diyorum ki biraz biraz rahat bırakalım. Herkes istediği gibi özgürce dilediği şekilde hayatlarını yaşasın. Ve Kenan Doğulu ne diyor bize? Ne yaparsan yap, aşk ile yap. O yüzden yaz aşkları da geliyor. Bol bol aşık olalım. Ve tabii ki aşklar, meşler, onlar bunlar derken Survivor iki bin yirmi, Survivor adasına gidiyoruz. Orada da aşklar, meşkler o kadar karışmış durumda ki üçgenler, beşgenler, trigonometri, algoritmalar bilmem neler derken sonunda çok sıcak, daha da sıcak olacak iki bin yirmi yazı diyoruz ve geçen hafta en sonunda Evrim elendi.
Sıcak.
Oh diyorum, çok şükür, ya Rabbi şükür diyorum.
Aa.
Aa, ama tabii ki tabii ki hemen şunu da söylemek istiyorum. Demo onunla ilgili bir sürü güzel şeyler söylemişti. Ama ne zaman ki Evrim elendi, verdi gazı, bastı gazı. Artık bakalım gelecek günler neler pompalayacak. Ve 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 en nihayetinde yeni haftada elenen isim Nisa oldu. Nisa'nın elenmesine inanın ben de hiç tahmin etmezken İbre Nisa gösterdi. Sercan'a ne olacak? Şimdi Sercan Nisa'sız ne yapacak? Ay nasıl olacak?
Vah, vah, vah.
Vah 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 vah. Ah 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 ah. Çok ama çok üzücü. Ve derken Eleme konseyinde bir de baktık ne gördük? Cemal Can gözyaşlarına boğuldu, yıkıldı, Nisa'dan ayrılamadı. Ama ailemizin küçük dostu Cemal Can maalesef bu program öncesi ne fındıklar ne cevizler kırmış. Zamanında Danla Bilic'le beş ay kadar evli kalmış, evlenmiş, boşanmışlar bile. Ama haberimiz var mıydı? Biliyor muydun?
Aa, aa, sürpriz.
Ya aa, vallahi çok sürpriz oldu. Benim ağzım böyle akıyordu. O yüzden Survivor adası cayır cayır yanıyor ve çalkalanıyor. Çalkala yavrum çalkala, çalkala güzelim çalkala. Ve tabii ki olmazsa olmazımız Survivor deyip de Acun Ilıcalı'dan bahsetmemek ve onun yapımcılığını yapmış olduğu MasterChef'ten bahsetmemek olmazdı. Acun tarihinde ilk defa diyor ki arkadaşlar yeter artık, yeter, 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 yeter. Adamı çıldırtmışsınız. Adam geçen gün telefon etti, diyor ki Onur'un olsun Onurcuğum, çok başvuru var, seçemiyorum, olmuyor, yapamıyorum. Ekip yerlerde yedi yirmi dört çalışıyorlarmış. Yazık, milyon dolarları nereye gömecekler arkadaşlar, dikkat edelim. O yüzden Acun Ilıcalı uyarıyor. Diyor ki lütfen ama lütfen bu işte ciddi ilgileniyorsanız başvurularınızı yapın. Yoksa yapmayın. Ama tabii gelin görün ki pandemi döneminde herkes ne yapmak istiyor? İster istemez Acun Medya'nın kanatlarının altına girip adeta uçmak istiyor ve uçuyor, uçuyor. Derken, derken, derken benim de çok sevdiğim, sizlerin de çok sevdiği yine doksanların fenomen dizisi Friends. Geçen programımızda da Friends'le ilgili size bazı haberler vermiştim ve Friends'le ilgili olarak bakıldığında özel bölümünün çekimlerinin Ağustos ayına ertelendiğinin bilgisi geldi. Bu bilgi beni o kadar çok heyecanlandırdı ki bakalım Friends'in final vedasının nasıl gerçekleştirileceği, nasıl olacağı, hangi bütçelerde kimin ne şekilde neler yaptığı, ne olacağını heyecanlı göreceğiz. Çünkü artık bakıldığında oyuncuların hepsi elli yaş ve üzerine geçtikleri için yaklaşık on altı sene sonrasında onları yeniden ekranlarımızda nasıl göreceğiz? Tabii ki benim için şöyle bir merak konusu var, bir soru işareti. Eğer çekimleri Ağustos ertelendiyse, yine geçen programda bahsetmiş olduğum gibi yirmi iki Eylül'de çıkacak olan yemek kitabının acaba tarihi ertelenecek, kayacak mı? Ay, o yemekleri kim yapacak?
Aa,
<laughs> Nasıl yapacağız?
kim?
Nasıl öğreneceğiz? İstemiyorum. Öyle değil mi? Evet, yemeksiz olmaz.
Evet. Yemeksiz olmaz.
Olmaz.
Onur'un O'su olmadan hiç olmaz.
<laughs> Hiç olmaz. Onur'un O'su devam ediyor ve sırada Ne var? Sırada yine inanılmaz derecede hareketli, heyecanlı diyeceğimiz, esasında hayır, hiç hareketli ve heyecanlı değil. Programın başında bugünün hashtag'i olarak size yayınlamış olduğumuz şiddete hayır. Gerçekten dünden itibaren sosyal medyada bakıldığında bir haber öyle bir yayıldı ki yayılma hızı adeta atomun parçalanmasına eşitti diyebiliriz. Çok ama çok üzücü bir haber oldu. Bu haber Deniz Bulut ve Ozan Güven'le ilgili. Hakikaten çok üzüldük ve yine ve yine işte bu noktada diyoruz ki kadına şiddete hayır, şiddetli olmayalım, bu şekilde yapmayalım, etmeyelim, davranmayalım. Lütfen birbirimize karşı her zaman saygılı olalım. Bu gerçekten çok ama çok önemli. O yüzden de tabii ki bu noktada ne oldu? Akıllara çok yakın tarihte yaşadığımız Sıla ve Ahmet Kural'la ilgili olan haberler geldi. Aynı şeyi onlar da yaşamışlardı. Ve gerçekten Deniz Bulut için son derece üzücü ve sosyal medyasından yapmış olduğu paylaşıma istinaden bugün sevgili Sıla, Berrak Tüzünataç, Eda Ece, Hazal Kaya ve Birce Akalay kendisine destek mesajları çığ gibi yayıldı, yayınlandı ve biz de senin yanındayız, kadına şiddete hayır diyoruz. Evet. Ah, tabii ki bugün de sosyal medyayı güçlendiren haberler ne gerçekleşti? Hemen ve hemen akabinde sevgili Ozan Güven. Ozan Güven de hemen yemedi, içmedi. Ne yaptı? Hızlı bir şekilde tabii ki bu olayların önüne geçebilmek anlamında dedi ki benim kariyerim bitirilmeye çalışılıyor. Benim kariyerim bitirilmek üzere başlanan bu hedef yerini bulacak dendi. Ama lütfen ve lütfen kesinlikle kadına şiddetin bu derece ön plana geldiğinde yapılan açıklama sizlerce ne kadar doğru, bizlerce ne kadar doğru tabii ki tartışılır ama olmaması bizler için de hepimiz için de daha iyiydi. Dedikten sonrasında ise işte şimdi küt küt, küt küt, küt küt bakın ne geliyor. Aman Allah'ım bir şeyler geliyor. Geldi geliyor, oldu olacak, bu iş olacak.
Çekiliş zamanı.
Aa, inanmıyorum, evet. Çok ama çok heyecan verici. Neden? Çünkü geçen hafta sizlere yayınlamış olduğumuz programla istinaden hafta içerisinde bir soru yaptık. Soruyu düzenledik. Dedik ki Yaman'ın kasları mı yoksa Bursin'in, ah özür diliyorum tam tersi olacak, düzeltsene, neredesin?
Yaman'ın karizması Bürsi'nin kaslarına karşı.
Ha, o şimdi oldu. Yoksa af buyurun dilim hemen sürçüverdi. O da yediğim kısırlar seni işte o bir gün tırmalar oldu. <laughs> <laughs> Neyse, tabii ki bu güzel e, soruya karşılık gerçekten hayranlarımız çok iyi geri dönüşler gerçekleştirdiler. Ve sonuçlar yüzde yetmiş Bursin'in nesi?
Kasları,
Bursin'in kaslarını tercih etti. yüzde otuzluk bir dilimdeki kişiler ise Yaman'ın, ah gördüğünüz gibi Bursin'in kasları Yaman'ın karizmasını ezdi, geçti.
karizması.
Ve işte sizlere yayınladığımız muhteşem ama çok güzel tulumumuzun çekilişini eski usul, ben çünkü eski usul bir Y kuşağı insanıyım. O yüzden de böyle yapmayı tercih ediyorum. Teknolojiyi daha ısınacağım. O yüzden şimdi şöyle karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Ve kazanan kişiyi çekiyorum. Daha sonrasında bir tane de yedek çekeceğiz. Ama önce kazanan bakalım. Ay, o kişi geliyor. Geliyor. Aa! <laughs> İnanamayacağım bir isim geliyor. Esra Elis. Ah, Esra Elis takipçimiz bizden şahane. Siyah üzeri puantiyeli tulum kazanıyor. Oo! Bu asil. Bir de yedeğimiz var. Bakalım yedekte kimler var? Olur da şey yapamazsak diye yedekten çıkan isim bakalım civciv çıkacak, kuş çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. O da Olga Bilge Alp. Her ikisine de çok teşekkür ediyoruz. Evet, böyle yavaşça uzatıyordum. Al gülüm, ver gülüm diyoruz. Ve tabii ki yavaş yavaş artık programımızın sonuna doğru geliyoruz. Ve programımızın sonuna doğru geldiğimizde neler var neler, oturuyorsunuz, izliyorsunuz. Dakika dakika, saniye saniye her şeyi tutuyorsunuz, gözlemliyorsunuz, paylaşıyorsunuz, yazıyorsunuz, çiziyorsunuz. Ve yapmanız gereken şey öncelikle onbitv. on bi T V'ye kesinlikle abone oluyorsunuz. Bak, olmayanları takip ediyorum. Yarın öbür gün ben takipten çıkarırım sizi. on bi T V ile beraber Onur'un O'sunu bol bol izliyorsunuz. İzlemeden olmaz. Bak. Evet göster. Evet aynen. Aynen bu şekilde on bi T V Onur'un O'su olmadan olmaz. Ne oldu? Aman Allah'ım, tersten tersten <laughs> geldi. Çok heyecanlı oldu. Aa, bu arada çekilişle ilgili çok önemli bir ayrıntıyı unuttum. on bi T V'nin tabii ki biricik noteri, on üçüncü noteri Banu Kutum bizimle beraberdi. Bu çekilişi yaptı. İnanmıyordum. <laughs> Herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Programımızın hashtaginde dediğimiz gibi şiddete kesinlikle hayır. Kadınlarımızı çok seviyoruz. Lütfen birbirimize karşı hepimiz saygılı olalım. Sosyal mesafeyi koruyalım. Maskemizi takalım. İşte maskem benim on bi T V. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.